Babam anneme doğru gülümseyerek bir bakış attı. Kate, ne dersin canım? Belki de moda dünyası senin gibi bir kraliçenin ardından prensesine kavuşturur. Annem de gülümsedi. Norah'ın hangi mesleği seçeceği şimdi bilmiyorum. Ama eğer derslerine çok çalışırsa, çok kitap okur ve kendini iyi yetiştirirse, hangi mesleği seçerse seçsin çok başarılı bir emin. Ayrıca o zaten her hayaliyle bir prenses.
Neden ölmüyor?
Peter Civciv dergisini mutlaka bulmalısın.
Kaçıyor.
Şımaracığımız Kate ve Simon adlı bu iki sevimli yaratık çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Onlar iyi ki de benim annem ve babam. Biz bunları konuşurken Maria soluk soluğa salonun kapısına gözüktü. Elinde bir sürü gazete ve dergi vardı. Heyecanla kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Aralarında Civciv dergisi de var mıydı acaba? Günaydın Bay Cursit, Bayan Cursit. Sana da tekrar günaydın Nora. Maria gazete ve dergileri masanın kenarına bıraktı. Özür dilerim Bay Cursit. Peter marketten yeni döndüm. Gazete ve dergilerini şimdi bana ulaştırdı. Önemli değil Maria, teşekkür ederim. Maria bana doğru gülümseyerek baktı. Norah'ın dergisi de aralarındaymış efendim. Hey, işte bu harika bir haber. Kalbim yerinden çıkacak gibi çarpıyor. Şu an yüz binlerce kişinin içinde benim olduğum dergiyi tıpkı şu an bizim yaptığımız gibi okumakta olduğu aklıma gelince heyecandan daha da arttı. Heyecanım daha da arttı. Babam gazete ve dergilerine bakmaya başladı. Birkaç gazeteyi kaldırdı ama Civciv dergisi hala gözükmüyordu. Yoksa bizim şaşkın şoförümüz Peter dergiyi yolda düşürmüş olması. Ah tanrım! Ne şanssız bir kızım ben. İşte burada babam elinde Civciv dergisini tutuyordu. Hey! Aman tanrım, kapak sayfasının sağ alt köşesinde benim fotoğrafımı, adımı gördünüz mü az önce? Evet evet, işte babam da gördü. Gülümseyerek oraya bakıyordu. Çok mutluyum, çok. Ama ne oluyor? Babamın yüzüne gülümseme yavaş yavaş kayboldu. Gözlüğünü taktı. Yazıyı dikkatle okumaya başladı. Anaokulu öğrencisi Minik Norak'tan şok edici itiraflar. Annemle göz göze geldiler. Bana doğru baktılar. Gülümsemem yüzünden donup kaldı. Ne olur.
Ne oluyor benim anlayamadığım bir şey mi var? Nasıl güzel çıkmış bu fotoğrafım babacığım. Artık kızım Norah çok ünlü bir kız. Babam hızlı derginin sayfalarını çevirmeye başladı. Birkaç sayfa sonra durdu. Sayfaya doğru biraz daha eğilip sesli okumaya başladı. Ülkenin en önemli ve pahalı anaokullarından birinin eğitim fiyakosu anaokulu öğrencisi minik Nora okuldaki öğretmenlerin çok ağır eğitici oyunlar oynadıklarını söyledi. Konuşma sırasında ağlamaya başlayan Nora geçenlerde oynadıkları bir eğitici oyun sırasında ayak bileğinin neredeyse kırılacağını söyledi öğretmenim Bayan Emma ise bu konuda sorumaz çocukların güçlü olmaları için böyle yaptıklarını söyledi. Babam dergiden başını kaldırdı.
Şişko.
Yine annemle göz göze geldiler. Bu doğru mu Nora? Sizi çok ağır ve zor eğitici oyunlar mı oynatıyorlar? Ayak bileği mi kırılıyor?
Şişko.
<laughs> Kırılıyordu. Bundan niye bizim haberimiz yok? Hey, neler oluyor böyle? Hayır hayır, bunlar doğru değil. Yani bazı şeyler doğru ama dergide yazıldığı gibi değil. Bu. Ben bu şekilde söyledim. Hem ağlayan da ben değildim. Elvina'ydı. Annem de göz göze girdi. Bayan Emma ne yapıyordu?
Şişko.
Bayan Emma ne yapıyor böyle? Ne demek çocuklar güçlü olsun diye? Daha onunla ve okul yöneticileriyle konuşmamız gerek Simon. Nora. Nora hi iritbat. Hi hi. Ah hayır, her şeyi kontrolden çıktı. Bir şeyler yapmam lazım. Doğru mu bunlar Nora? Nora kızım, bak şunlara. Çok önemli konular. Bizimle çekinmeden konuşabilirsin. <laughs>
Şişko.
Doğru ama doğru değil. Nasıl yani? Yani aslında ben oyunları zor ve ağır buluyorum ama <laughs> öyle söyle. Ama öyle. <laughs> Ama öyle söyledim. Ayak bileği. <laughs> Ayak bileği kırılıyordu. Demedim ki inciniyordu. Dedim üstelik.
Şişko.
<laughs> Bayan Emma da öyle deniyor. Ama insanlar anlamadı. Ne diyor peki? Çocukların özgür ve güçlü bireyler olabilmesi. <laughs> Çocukların özgür ve güçlü bireyler olabilmesi için onları düşüncelerini serbest bırakıyorlar.
Şişko.
Diyor ve her zaman anne ve babam şaşkın haldelerdi. Ama ben onlardan daha şaşkın durmadaydım. Anne oldu böyle. Oysa şimdi bana sarılıp öpüp bizim ünlü prensesimiz diye sevimleri beni kutlayacakları gerekiyordu.
Sus sus sus.
Ben böyle hayal etmemiştim. Babam haber devamını da okudu. Eğitim sistemimiz nereye gidiyor böyle, çocuklarımız da böyle öğretmenlere mi amanet? Bu gidişe yetilikler de dur diyecekler mi? Aman tanrım.
Sus sus sus.
Aman tanrım, öğretmenim için niye böyle şeyler yazıyorlar? Bayan Emma harika bir öğretmen. Bu sırada eline çalan telefonla Maria soruna girdi. Bayan Kursit, sizin telefonunuz çalıyor. Kimmiş Maria? Maria cevap vermedi. Hafif bir baş işareti beni işaret etti.
Sus sus sus.
Annem de bunun üzerine yeni yerinden kalkıp telefonunu aldı.
Sus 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 sus.
<laughs> Hale, gülüntüm kaçtı. Hole doğru çıktı. Arayan öğretmen Bayan Emma olduğunu anladı. Annemin konuştuklarına kulak kaparttı. Evet, biz de anlayamadık. Neden böyle yapmışlar? Siz yanlarında yok muydunuz? Ah, anladım, demek o karşılıkları dışarı çıkmak zorunda kaldınız. Merak etmeyin, bu yanlışlığı düzeltiriz. Annem telefonu kapattıktan sonra yaşımıza geldi. Oldukça öfkeliydi. Ama bu belli etmemeye çalıştı. Bunu nasıl habercilik anlayamıyoruz? Simon, ortada düzeltilmesi gereken bir yanlışlık var. Bu konuyu acil olarak halletmemiz gerekiyor. Şimdi dergiyi arayacağım. Annem masada duran Civciv dergisini aldı. Derginin telefon numarasını buldu ve aradı.
Sus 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 sus.
<laughs> Birkaç kısa konuşmadan sonra sanırım yetkili kişiler ulaştı. Sakin başlayan konuşma bittikçe hareketlendi. Anladığım kadarıyla karşı tarafta kendini savunuyordu. Bu arada babamı da cep telefonuna arayanlar oldu.
Sus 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 sus.
O da arayanlara cevap vermeye çalışıyordu. Hayır hayır, öyle gözüküyor ki ortada bir yanlışlık anlaşılmıştı. Var aslında, onu demek istememiş ama dergiyi öyle yazmamışlar. Sonra halletmeye çalışıyoruz. İlginiz için teşekkür ederim. İkisinden de cep telefonunu durdurmadan çalışıyor. Dergide beni ve haberleri gören çocuklar ile ebeveynler babamla annemi arıyordu. Evet, gerçekten de ünlü olmuştum ama ben bu şekilde ünlü olmayı hiç istememiştim ki.
Aradan yarım saat geçmişti ki kapı zili çaldı. Öğretmenim Bayan Emma ve okul müdürü birlikte bize gelmişlerdi. Hemen koşup öğretmenimize sarıldım. Öğretmenim, ben öyle o dedim. Özür dilerim. Bayan Emma da bana sarıldı. Tamam, sorun yok sevgili Nora. Oraya o Elvina'nın ağlaması girince her şey karıştı. Eğer ben geri dönemeden gitselerdim buna izin veremezdim diye sorusunu düzelteceği kendini üzmezdi. Of, her şey birbirine girdi. Bu sorunu düzelteceğim. Sen de kendini üzme.